Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. Abi Ya sana bir şey soracağım ya. Ha. Abi şimdi 13 tane meybuzum var. Biri 3 tanesini istedi. Kaç tane kaldı abi? 13 tane kaldı. Ya abi tamam biri 3 tanesini zorla aldı. Geriye ne kaldı? Geriye 13 meybuz bir de ceset kaldı aslında. Sen ne güzel bir çiçeksin böyle. Eyvallah birader sağ olasın. Kardeşim ne yapıyorsun ya elini çeker misin lütfen? Seni götüreceğim, kopartacağım. Hayır, hayır. Sakın ha yapma. Böyle bir şey sakın ha yapma. Çoluğum çocuğum var. Sakın ha. Ben seni götüreceğim, götüreceğim. Abi liseye geçtim. Sınavlar kolay mı? Çok kolay oğlum. Sınavlara bile girmiyorsun. Cidden mi? Cidden sınavlar sana giriyor. Elimizi sıkamayanlar yüzümüze sıkacakmış. Arkadaşlarla arkadaşlar biz bunlar çok büyük. Huawei iPhone 6 alsana. Hak edersen alırsın. Hak Huawei baba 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 baba. Arkadaşlar bazıları yorumda diyorlar ki sen yakışıklı değilsin. Gerçekten ben Huawei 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 değil mi? Yakış... Huawei Huawei yakışıklı değil Bak canavar can yarınki sınavdan geçemezsen ben baban değilim. Babanı unut. Tamam baba. Kaç aldın oğlum sınavdan? Lan! Sen şimsin! Ben senin babanım. Aa. Yazık kafana. Kız yazıyor benim alnımda? Yazmasına gerek yok. Halinden belli oldu. <laughs> Sen anneye bakıyor musun? Ne bu şimdi? Kendince bana laf falan mı sokuyorsun? Yo. Çok güzelsin diyecektim. Ama insanın çatışı bir olmuyor tabi. Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce Zaten hayat acımasız kim kaldırır ben düşünce Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince Üç, eşsiz bir performansla birleşti Maserati, ne alırsınız? <laughs> başküm mama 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 я с тобой neden ağzınızda değil başınızda kullanıyorsunuz maske covid'den koruduğu için başımızın üstünde yeri var <laughs> <laughs> Fight for peace. Oh <laughs> ah, shit. Here we go again. <laughs> nope. <laughs> oh shit. No. no! No Shoot me in the back of the head. Take me out to the back of the shed. Gitme <laughs> bir yere gidersen ölürüm ben. Ah. Gitme <laughs> bir yere gidersen ölürüm ben giden gitmiştir gittiği gün bitmiştir sen giden değil giden seni kaybetmiştir eyvallah babamın beynini buldum kardeşimle biz çat Şimdi birazdan Joker geliyor buraya ve karşınızda Joker. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Malik yevmiddin. Ya kenabe ve ya kenes sirra sadam müstekim sırat ellezine en'amte aleyhim. Ve ayyidul mağdubi aleyhim ve lettallamin ellezine keferu semen aleyhim. Hâzâ tunnam den tuzun nâyimin matam Allahu ve la kullu bimâ lesem ve la sâri şebe le tunzâ bin nâsim ve minen nâsim en amel bi kadri ve şerri Teala ve basbeda bi kufarin. Hadi başlıyorum. Bakmayın şu dakika itibariyle Ben dostumu da gördüm da. düşmanımı da Bana attıkları kazıkları da saklıyorum ki Döndüklerinde oturacak yerleri olsun otur. Kardeşim neyli dondurma seversin? Sade. So. As. Siz kafayı sıyırmışsınız. ARD43 sağa çek Teşekkürler ARD43 Ananızı s***'a giriyorum <laughs> Nice beni yut beni yala beni şap beni şup beni manyak manyak gençler yazık değil mi bu gençlere babamda nedense bilinmeyen sancı var <laughs> bu gözlerimden dökülen se çektiğim bir